Taraftan.
Evet.
Geri çekil. Biraz hızlı gel, biraz hızlı gel.
Hoş geldin. Evet.
Evet arkadaşlar, yeni çalışıyor gördünüz.
Sizde var değil mi imzanız?
Var var.
Hadi oturun şöyle. Buyurun. Tabii bu tarihi bir maç oluyor ama kesinlikle sizin psikolojinizi etkilememesi lazım. Herhangi bir maça nasıl çıkıyorsanız öyle maç. Hatta burada sizinle buluşup buluşmamakta da tereddüt ettim. Sonra Fatih Hoca'ya söyledik. O dedi ki yok, mahsuru yok dedi, değil mi? Başarılar diliyorum. İnanıyorum ki her zaman nasıl iyi oynadıysanız öyle oynayacaksınızdır. Ve buradan hepimiz sevinçle gideceğiz. Buraya hepimiz ilk defa geldik. Aranızda bu ikinci seferi olan var mı? Yok. Hepimizin de ilk seferi. Belki gazetecilerden vardır gelenler. O açıdan da tabii özellik. Size bir şey daha söyleyeyim. Yani bu tip spora asla siyasete, diplomasiye hiç karıştırmamak gerekir. Ama ister istemez bazen spor güzel şeylere vesile oluyor. Bugün aynı burada sizin oynayacağınız maça benzer bir maç Havana'da, Küba'da, Amerika Birleşik Devletleri ile Küba arasında oynanıyor futbol maçı. 61 yıl sonra ilk defa böyle bir maç var. Onu da uçakta değerli dostumuzdan öğrendim. Hatta gazetecilere de söyledim. Onlar da hepsi hayret ettiler. Bu bakımdan spor zaten centilmenlik, zaten dostluğu pekiştirme. Ama sahada da şüphesiz ki sonuna kadar mücadele. Yani kazanmak için herkes oynayacaktır. Türkiye'de herkesin kalbi sizinle beraber. Biz de sizi seyredeceğiz hep beraber ve başarılarınızı hep beraber alkışlayacağız. Tekrar sizden tek ricam şu: herhangi bir maça nasıl çıkıyorsanız herhangi bir milli maça o hava içerisinde, o psikoloji içerisinde çıkmanızı istiyoruz. Sizden başka bir şey beklemiyoruz. Onları biz yapacağız. Bize düşenler bize ait, size düşenler de size ait.
Ben kapıya gidiyorum işte.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın davetine icabet edip
Այսօր հարգելի նախագահի հրավերը ընդունելով
Erivan'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
շատ մեծ գոհունակությամբ կարող եմ ասել, որ հանդիպեցինք Երևանում։
Bugün milli takımlarımızın bir maçı var ama bu fırsatı biz de güzel bir şekilde değerlendirdik.
Այսօր հանդիպելու են մեր ազգային թիմերը, բայց այդ առիթը մենք գնահատեցինք եւ
Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanı ile önce Kafkasların genel durumunu görüşüp Kafkasların istikrar, barış ve huzur bölgesi olması için görüşlerimizi paylaştık.
այդ առիթը գնահատելով մենք այսօր հարգելի նախագահի հետ մտքեր փոխանակեցինք առաջին հերթին Կովկասի վերաբերյալ, Կովկասի տարածաշրջանը կայունության եւ համագործակցության շրջան վերածելու վերաբերյալ։
Ayrıca Türkiye ve Ermenistan arasında da sorunların giderilmesiyle ilgili bir iklimin oluşturulması açısından da iradelerimizi ortaya koyduk.
Եվ մենք քաղաքական կամքը արտահայտեցինք Հայաստանի եւ Թուրքիայի միջեւ եղած խնդիրները լուծելու համար մթնոլորտ ստեղծել։
Ümit ederim ki bu ziyaret iki ülke arasındaki problemlerin çözümüne fırsat verici bir başlangıç olur.
Հույսով եմ, որ այս այցելությունը երկկողմանի հարաբերությունների կարգավորման համար հնարավորություն կընձեռնի։
Tekrar Sayın Cumhurbaşkanı'na daveti için teşekkür ediyorum.
Կրկին ուզում եմ շնորհակալություն հայտնել նախագահին հրավերի համար։
Պարոն նախագահ, Թուրքիայի նախագահ պարոն Գյուլը այսօր ինձ հրավիրեց մասնակցելու պատասխան խաղին, միասին դիտելու պատասխան խաղը Ստամբուլում։
Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül bana bugün davet verdi. Karşılıklı maçı İstanbul'da izlemeye davet verdi.
Ես սա համարում եմ լավ սկիզբ։
Ve ben bunu iyi bir başlangıç olarak değerlendiriyorum.
Մենք հույս հայտնեցինք, որ ի վիճակի ենք ցուցաբերելու բարի կամեցողություն կամ Մեր երկրների միջև առկա խնդիրները լուծելու եւ այս խնդիրները հաջորդ սերունդներին չփոխանցելու։
Ülkelerimiz aranızda olan problemleri çözülmeye için irade gösterdik ve bir daha da söyledik ki bu problemleri biz çözüleceğiz, gelecek nesillere bırakmayacağız.
Ես տեսա պատրաստակամություն, ես տեսա ցանկություն տարածաշրջանում կայունություն եւ խաղաղություն հաստատելու, ինչի համար շատ ուրախ եմ։
Ben Sayın Abdullah Gül'den bölgenizde istikrarı, işbirliği, havası kurmak için iradesi, arzusu gördüm ve bunun için çok mutluyum.
Ես շատ բարձր եմ գնահատում պարոն նախագահի ընդունած որոշումը դրական արձագանքելու իմ հրավերին։
Benim davetine olumlu cevap verdi Sayın Gül'ün kararı, ben çok yüksek bir derece değerlendiriyorum.
Շնորհակալ եմ, պարոն նախագահ։
Çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca Cumhurbaşkanı'na bir teşekkürüm daha var. O da Türkiye'nin Kafkas İstikrar ve İşbirliği Platformu'na verdiği destek için.
Bayağı burada.
Buyurun. Afiyet olsun.